Anneler Günü nedeniyle Antalya'da farklı bir etkinlik düzenlendi. Etkinliğe katılanlar anneleri için en güzel hediyeyi hazırlamaya çalıştı. Etkinliğin detaylarını Yasin Anzerli'den alacağız.
Evet, Anneler Günü dolayısıyla ülkenin birçok noktasında etkinlikler düzenleniyor. Tabii bu etkinliklerin aslında temelinde de çiçekler yatıyor. Yine o çiçekli etkinliklerden bir tanesi de Antalya'da Konyaaltı'nda düzenleniyor. Tabii Mayıs ayının ikinci pazar günü e, Anneler Günü olarak Türkiye'de kutlanıyor. Tabii farklı ülkelerde farklı tarihler de aslında kutlanıyor ama birçok ülke e, Mayıs ayının ikinci pazar gününü Anneler Günü olarak kutluyor. İşte Konyaaltı'nda da renkli görüntüler var. Aslında e, sabah saatlerinde yağmurlu bir hava vardı Antalya'da. Etkinlik acaba iptal mi olur, devam mı edecek, olacak mı derken işte o yağmur dindi ve etkinlik de başladı. E, tabii bir tutam e, yeşillik ve e, sevgi dolu Anneler Günü teması var. Yine çiçekler sizden, saksı bizden mottasıyla bu etkinlik düzenlendi. Ee, işte ekranlara da getiriyoruz şu anda o farklı farklı sukulentlerin çeşitlerinden yapılan bu etkinlik Konyaaltı'nda devam ediyor. Tabii etkinliği yapı- yapılırken hem çocuklar var hem büyükler var. Tabii yediden yetmişe bu etkinlik tüm vatandaşlarımızı aslında kapsıyor ve e, davetli edildi aslında her yaştan vatandaşlarımız. Şu anda e, ekranlara da getiriyoruz. Çok renkli e, çiçekler var. Farklı renklerden. Ee, az önce bahsetmiştik tabii Anneler Günü dolayısıyla çiçekçiler yoğun, mezatlar yoğun. Tabii çiçeklerin olduğu birçok noktada yoğunluk var ama çiçeklerin de bir araya getirile, getirilerek böyle farklı e, bir şekilde e, görsel e, şölen aslında düzenleniyor çiçeklerden. Tabii bu çiçekler annelere hediye edilecek. Çocuklar hazırlıyor ve o çiçekler de sahipleri yani anneler olacak. Teraryum atölyesi aslında tam olarak burada aktarmak istediğimiz şey e, teraryum ne demek? Tabii aslında akvaryumla da benzer. E, denizin içindeki o hem canlıları hem bitkileri, farklı cisimleri camın içine alıyorsunuz, akvaryum oluyor. Teraryumda nasıl oluyor? Bitkileri camın içine alıyorsunuz. Aslında cam bahçe açıklaması Latinceden gelir ama işte ekranlara da getirdiğimiz işte tam bir teraryum. Camın izi içerisine konulmuş, içerisinde çakıl taşları var. Torf var, kullanılan buradaki e, toprağı da görüyorum. Normal bir toprak değil bu, torf kullanılmış ve yine sukulent çeşitlerini görüyoruz. Kozalaklar var. E, yani işte o teraryumla farklı farklı görseller bu noktada yapılıyor. E, vatandaşların ve çocukların ilgisi de var ama daha çok büyükleri görüyoruz buraya. Burada yani orta yaşlı vatandaşlarımız e, anneleri için, anneanneleri için aslında burada e, teraryum hazırlıyorlar. E, ekranlara getirdik. Burada da sarı farklı çakıl taşlarını, sarı renkli. Aa, burada bir e, cisim var Mustafa, bak onu da gösterelim. Hemen çevirelim bunu.
İşte burada yine farklı gördüğümüz bir fanusun içine canım annem diye de yazısı da kondu. Teraryum Atölyesi'nin rengarenk çiçekleri Anneler Günü kutlamasında sahipleriyle buluşacak diyelim de Antalya'dan söylediğimiz gibi bu etkinliği ve detayları paylaşarak tekrar sözü sizlere bırakalım.